Hakan Hoca'nın engin tecrübesi, olaylara yaklaşımdaki titizliği bizi çok etkiledi. Tanıdıkça buradaki hocalarımızı, laboratuvarı ve Anatolia'daki diğer çalışan insanlar aslında doğru adreste olduğumuzu anladık. Tedavi sürecine başladığımda ben kırk üç yaşındaydım ve çok umut verici bir yaş değildi açıkçası tüp bebek için ama ben de çok inatçıydım ama Hakan Hoca çok yüreklendiriciydi. Süreç kolay olmadı tabii. Sürekli denemeye devam ettik. Hocalarımızın yaklaşımı, umutlandırması bizim çabalarımızla. E, tabii beni en çok etkileyen yönlerinden birisi Anatolia'daki her bireyin profesyonel yaklaşımı, özellikle tüp bebekte laboratuvar imkanlarının ve modernizasyonunun bu işin can damarı olduğunu inanıyorum derken altın embriyomuzu diyelim, altın yumurtamızı bulduk. Oğlumuz Çınar Uygar'ı dünyaya getirdiğimde kırk altı yaşındaydım. Operasyonumuzu yine Hakan hocamız gerçekleştirdi. Ben bütün Anatolia ailesine bir koca bir teşekkür ediyorum. Bir gönül borcum var.